Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık kakaolu kek tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. dört adet yumurtaya bir su bardağı toz şeker ekleyip rengi açılıp köpürene kadar çırpalım. üç dört yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ekleyelim ve tekrar karıştıralım. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyelim. iki yemek kaşığı kakao, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave edelim ve çok kısa bir süre daha çırpalım. Kalıbımızı bir fırça yardımıyla yağlayalım ve hazırladığımız hamuru dökelim. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişirelim. Kekimiz fırından çıktıktan sonra beş dakika kadar ılımasını bekliyoruz ve ters çevirip kekimizi çıkarıyoruz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufacık bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Tariflerimi sevdiğiniz yakınlarınızla, arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kekimiz çok güzel kabardı ve yumuşacık oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.